Yine yeni yeniden Noctavia ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Burak. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Umarım sizler de iyisinizdir. Bugün size yarısı sıfır bir A M beş sistem kuracağım. Bu A M beş sistemimizin içinde RAM, S S D, Power Supply ve bilgisayar kasası sıfır olacak. Size o kadar fiyat performans bir bilgisayarla geldim ki bugün yirmi dört bin T L gibi bir kısıtlı bütçede A M beş yarısı sıfır ve en güncel sistemleri içerisinde barındıran bir bilgisayar sistemi kurdum. Bugün sizlere nokta atışı ikinci el parçalar ve nokta atışı sıfır parçalar seçtim. Öyle ortalama fiyat vermeyeceğim. O başka bir videonun konusu olacak. Bugün sizlere direkt nokta atışı fiyatıyla beraber zaten gösterdiğim parçaların fiyatları genelde ortalama fiyatları olacak. Eminim ki sistemi siz de bayağı bir beğeneceksiniz. İsterseniz hiç uzatmadan ilk parçamız anakartla başlayalım.
Let's go.
Ekranda görmüş olduğunuz M S I B altı yüz elli M A M beş soket anakartı siz de bu fiyattan alabilirsiniz. Hem güvenilir bir marka hem ikinci elde olmasına rağmen fiyat performans bir fiyatta. Zaten A M beş soket bir anakarta A M beş bir işlemci takılır. Şimdi dilerseniz madem anakartımızı seçtik, buna uygun bir de bir işlemci kullanacağız. Kullanacağımız anakart A M beş olacağı için kullanacağımız işlemci de A M beş olmak zorunda. Bunun için bugün kullanacağımız işlemci Ryzen beş yedi bin altı yüz olacak. Kendisi A M beş sokete sahip çok ama çok güçlü bir işlemci. Ben direkt nokta atışı beş bin beş yüz T L buna yazıyorum. Gördüğünüz gibi zaten ilanda koydum buraya. Bu arada benim kullandığım ilanlar gerçekten var olan ilanlar. İsterseniz ben videoyu attıktan sonra siz de gördüğünüzde gidip bakıp alabilirsiniz arkadaşlar. Bunda bir sakınca olacağını zannetmiyorum. Evet, dediğim gibi Ryzen beş yedi bin altı yüz işlemcimiz hem anakartımızla uyumlu hem de sistemi rahatlıkla doyurabilecek kadar güçlü bir işlemci. Sistemin akla gelen ilk parçalarından işlemciyi koyduk gördüğünüz gibi. Şimdi akla gelen ikinci parçamız RAM'lerimize gelelim. İlanda gördüğünüz gibi sıfır Dual Channel on altı gigabayt beş bin altı yüz megahertz Kingston bu RAM'leri size göstereceğim. Dediğim gibi hem işlemcimiz A M beş hem anakartımız A M beş. O yüzden de D D R beş bir RAM kullanmamız lazım. Aynı zamanda iki çarpı sekiz on altı gigabayt dual channel, yani tek kanal olması yerine çift kanal olaraktan daha rahat bir akış sağlayacağını gösteriyor bu bize. Ayrıca megahertz'i de bizim için gayet yeterli. beş bin altı yüz megahertz bizi rahat rahat götürecektir. Rahat olun. Evet, gördüğünüz gibi ilandaki fiyatımız bin sekiz yüz elli T L. Şimdi geldik sistemin en ama en önemli parçası olan ekran kartına. Bir oyuncu bilgisayarı topluyorsak oyun oynamamız için bizim en çok işimize yarayacak kart ekran kartıdır arkadaşlar. Bugün size getirdiğim ekran kartı A M D Radeon R X yedi bin altı yüz olacak. Şimdi bu işlemcinin yanında belki ekran kartı düşük kalmış gibi düşünebilirsiniz. Fakat gerçekten de düşük bir...
Şu lafı söyle.
Şimdi bu işlemcinin yanına bu ekran kartı düşük gelmiş olabilir gözünüze belki ama gerçekten de değil. Çünkü yedi bin altı yüz gayet güçlü bir ekran kartı. Güçlü olmasının yanı sıra da daha sonrasında satıp iyi fiyata satıp yeni bir ekran kartı alabileceğiniz bir ekran kartı. Mesela yedi bin altı yüzün üstüne bir R T X beş bin yetmiş falan çekebilirsiniz. Dediğim gibi bu sistem toplandıktan sonra iki seçeneğiniz var. Ya güzel bir sistem kurulduğu için yıllarca bunu kullanırsınız ya da bunu bir basamak olarak kullanıp daha üst bir seviyeye çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi sistemimizin diğer sıfır parçası olan Power Supply kısmına geldik arkadaşlar. İnternet sitelerinde ya da YouTube kanallarında görüyorum. Genellikle sıfır bir Power Supply almak için insanlar çok kalitesiz markalardan Düşük wattlı ya da yüksek watt olsa da gerçekten kalitesiz bir power supply alaraktan sistemi neredeyse çöp edecek kadar tehlikeye atıyor. Ben size böyle bir şey tabii ki yapmayacağım. O kadar rehberlik yapıyoruz bir abiniz ya da bir kardeşiniz olaraktan. Size en büyük tavsiyem arkadaşlar gerçekten sağlam bir markadan almanız. Çünkü kötü bir markadan power supply aldığınız zaman atıyorum altı yüz watt yazıyorsa bile o altı yüz watt değerini zaten veremiyor. O da zaten bilgisayarı patlatır matlatır, yakar, bir şey yapar. O da hem size maddi hem manevi zarar açar. Nokta atışı olarak size gördüğünüz gibi ilanımızı koyduk. M S I MAG altı yüz watt seksen Plus bu power supply'ı iki bin iki yüz T L'ye rahatlıkla her yerden bulabilirsiniz arkadaşlar. Sağlam marka, sağlam bir watt değeri. Aynı zamanda ileriye dönük bir artırma yaparsanız da kesinlikle işinizi görecek bir watt değeri. Evet, geldik sıradaki sıfır parçamız M iki S S D kısmına. Arkadaşlar depolama alacağınız zaman ikinci el almanızı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Daha önce ne olmuştur ne bitmiştir kesinlikle bilginiz olmayacak. Çünkü adam sıfırlayıp vermiş olacak size. Data verileri kullanan bir bilgisayar parçasını ikinci elden almak gerçekten de akıl payı olmaz. Onun için ben size şu anda ilana koyduğum gibi Newtek'in bir terabayt iki bin beş yüz T L bu M iki S S D'sini cebe atın, rahatlayın abi. Ve son parçamız, aynı zamanda da son sıfır parçamız kasa kısmına geldik arkadaşlar. Size tavsiyem yeni bir bilgisayar topluyorsanız kasaya çok fazla ağırlık vermemeniz. Neden? Zaten eğer sonrasında elinizde para geçerse bunu sonradan da ekleyebilirsiniz. Ama bilgisayarı ilk topladığınız zaman en fazla dikkat etmeniz gereken parçalar işlemci, ekran kartı ve RAM'dir arkadaşlar. Tabi burada power supply'ın da görevini küçümsememek lazım. En başa koymadığıma bakmayın. En önemli parçalardan biri tabii ki de power supply da var. Evet, sistem parçalarımız bitti. Şimdi benim topladığım bu sistemi ikinci el değil sadece sıfırdan satan internet sitelerinden bakacağız. Biz fiyat performans konusunda ne kadar öne geçtiğimizi göstereceğim size. Şimdi buraya koyduğum ilanı görüyorsunuz. Bunun fiyatıyla bizim fiyatımız arasında kaç bin T L fark var. Benim size sunduğum avantajı görüyorsunuz. Bu kadar farkla bile aynı güçte bir sistem topladım. Tek farkı bunun yarısı değil, tamamı sıfır. Benim topladığımın yarısı sıfır. Ya da aynı şekilde şu ilanda gördüğünüz gibi. Arada kaç bin T L fark olmasına rağmen ben size muazzam bir bilgisayar topladım arkadaşlar. Dediğim gibi eğer ki bu bilgisayarı beğenmezseniz bile önce toplayıp daha sonrasında bunu basamak olarak kullanarak beş bin yetmiş gibi bir ekran kartına falan geçebilirsiniz. yedi bin altı yüzümüz gayet rahat taşıyacaktır.
Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Gördüğünüz gibi kanalıma bakabilirsiniz. Diğer videolarıma da göz atmanızı tavsiye ederim. Allah'ın izniyle bu sene bitmeden beş bin aboneye ulaşma hedefim var. Güzel içerikler çekeceğim size. Hepsini, hepsine bir göz atmanızı tavsiye ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Yaz sıcağında sizin için video çekiyorum lütfen. Her şey için çok sağ olun. Görüşürüz.